Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Neredeyiz? İspanya'dayız. Madrid'deyiz. Plaza Mayor'dayız arkadaşlar. Burası İspanya'nın en güzel turistik alanlarından birisidir. Birçok turistin ziyaret ettiği noktadır Plaza Mayor. Buradan sizlere seslenip elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Konumuz da şudur. Neden İspanya? Almanya veya Hollanda değil. Neden İspanya arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Almanya en zor bürokrasisi olan ülkelerden birisidir. Ee, neredeyse imkansız bir Almanya'ya şu an Türk vatandaşlarının vize alması bile. Öncelikle şundan başlayalım, İDATA'dan başlayalım. Türkiye'de bulunan İDATA'dan. Arkadaşlar İDATA'ya randevu almak neredeyse imkansız. İnsanlarımız bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl bekliyor ve sonunda nihayetinde red alıyor arkadaşlar. Maalesef Almanya'da şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Aile birleşimi, nitekim aile birleşimi oldukça zordur. Aile birleşiminden insanlar yararlanamıyor. Şu an benim öyle müşterilerim var ki resmi evliliği olmasına rağmen Almanya'ya gidip ailesine kavuşamıyor. Böyle bir durumla e, karşı karşıyayız şu an. Nitekim Almanya'daki ev kiraları bin iki yüz bin beş yüz euro civarındadır ama yine de bin iki yüz bin beş yüz euroya ev bulursanız sevinmeniz gerekiyor arkadaşlar. E çünkü Almanya'da da, da ev bulmak biraz zor bir işlemdir. Hele hele resmi bir çalışmanız yoksa, en az üç aylık bir maaş bordrosu gösteremiyorsanız kolay kolay bir Alman vatandaşından da ev bulamazsınız arkadaşlar. Durum böyleyken şimdi Hollanda'ya bir bakalım. Hollanda'da da arkadaşlar konut sıkıntısı yaşıyor, yaşanıyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Hiç unutmuyorum, bir iş adamının altmış tane ev sahibine yazmasına rağmen, daha yeni oluyor bu e, hadise. altmış ev sahibinden arkadaşlar bir tanesi bile dönüş yapmadı. Hollanda'da öyle bir konut sıkıntısı var. Evet, Hollanda zengin bir ülke ama ikamet izni işlemleri neredeyse bir yıla kadar sürüyor. Bir yılı aşıyor hatta e, Avrupa içinden başvurularda. Bir sürü yine e, evrak, şartlar, bunları tamamlamanız gerekiyor. Hollanda'da da aile birleşimi neredeyse imkansız bir haldedir. Hollanda'dan da benim şu an müşterilerim var ki aile birleşiminden maalesef yararlanamıyor. Farklı alternatif yollarla eşler birbirine kavuşuyor arkadaşlar. Durum böyleyken tabii ki de İspanya büyük bir avantajdır. Ne dedik? Almanya'da en az oturum izninin bütün şartlarını taşırsanız altı ay minimum beklemeniz lazım Almanya'da bir oturum izni alabilmek için. O da şartları taşırsanız, Türkiye'den zaten inanılmaz zor. İDATA'ya randevu bile alınamıyor. Şu an zaten Almanya durdurmuş. Hollanda oturum izni konusunda en az bir yıl sizi bekletiyor. İnanılmaz şartlar sunuyor arkadaşlar. Ama İspanya, İspanya tabii ki de yeni yasasıyla bunu kolaylaştırıyor. Yani oturum izni almak İspanya'da artık e, kolay hal alıyor arkadaşlar. İspanya'da kırk beş gün içinde oturma izni alabilirsiniz. kırk beş günün sonunda bir elinizde oturma kartı olabiliyor.
Ee, daha sonra ne yapabiliyorsunuz? Aile birleşiminden İspanya'da kolay bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok aile birleşiminde. Almanya gibi dil şartı, e, bir sürü evrak teferruatıyla veya Hollanda gibi e, bir sürü bürokrasi e, zorluklarıyla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Aile birleşiminden hatta eş zamanlı olarak da yararlanma fırsatınız Hollanda'da oluyor. Holla, e, pardon İspanya'da oluyor arkadaşlar. İspanya size bu avantajı da sağlıyor. Aslında İspanya'ya kimler gelmeli? Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İspanya'dan oturma izni kimler almalı? Avrupa'da serbest dolaşımdan yararlanmak isteyen arkadaşlar. Mesela bir iş adamısınız. Sürekli Avrupa'da bir işiniz var. Sürekli Avrupa'da bir iş yapıyorsunuz. İspanya'da e, oturum izni almak sizin işinize gelir. Veya gerçekten ailenizle bir yaşam düşünüyorsunuz. Çoluk çocuğunun geleceği, eğitimi, bunları düşünüyorsunuz. O zamanda da sizin için İspanya gerçekten güzel olanaklar tanıyor. Ailenizle buraya geldiğiniz zaman çocuklarınız ücretsiz olarak eğitim alabiliyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Ücretsiz olarak sağlıktan yararlanabiliyor. Nitekim önemli olan bu. Oturum izni alıp yani devamlılığı oluyor İspanya'da arkadaşlar. Ailenizle rahat bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. İspanya'da Madrid'de bile ev kiraları şu an evleri e, altı yüz bin euro arasında evler bulabiliyorsunuz. Tabii bu merkezi bölgelerde değişebiliyor arkadaşlar. Çünkü İspanya turistik bir ülkedir. Merkezi bölgelerde fiyatlar değişebiliyor ama söylediğim fiyatlara Madrid'de bile evler bulabiliyorsunuz. Yani İspanya bize bu avantajları sağlıyor arkadaşlar. Almanya'da gerçekten işlemler zor. Hollanda'da nitekim gerçekten işlemler zor. Ama İspanya bize bu olanakları tanıyor. kırk beş günde oturma izni alabiliyoruz. Çocuklarımız burada ücretsiz eğitim e, alabiliyor. Sağlıktan ücretsiz olarak yararlanabiliyoruz dediğim gibi. Ee, en önemlisi de arkadaşlar insanları bize benziyor. Yani sıcak bir iklim, insanları iyi. Almanya'da, Hollanda'da bulunan arkadaşlarımız biliyor ki soğuk bir iklim, insanları da gerçekten soğuk. Ee, biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz Almanya gibi ülkelerde. Saat beşten sonra neredeyse açık bir yer bulamazsınız ama İspanya turistik bir ülke olduğu için her zaman açık bir yer bulabilirsiniz. Her zaman da işinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Çıkıp akşam alışverişinizi de yapabilirsiniz. Açık bir kafede bulabilirsiniz. Yani İspanya turistik bir ülke olduğu için aslında Türklerin buraya adapte olması daha çok kolay oluyor arkadaşlar. Ben gerçekten İspanya'yı seviyorum. İnsanların da seviyorum. İnsanları çok sıcakkanlı. Bakın ben şu an kafedeyim. Bir video çekiyorum. Sizleri bilgilendiriyorum. İnanılmaz şu an yoğunluk kafede. Belki sesler de yansıyabiliyor size. Ama kimsenin kimseyle bir işi yok arkadaşlar. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Herkes turistlere alışıktır bu ülkede. Yani bu ülkede siz yabancılık çekmezsiniz arkadaşlar. Öyle de bir güzel bir ülkeden bahsediyorum size.
Önemli bir konuda yine bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu en çok verdiğiniz sorudur. Cesur Bey, İspanya oturum kartı ile biz gidip Almanya'da çalışabilir miyiz? Arkadaşlar, hiçbir ülkenin oturum kartı ile hiçbir ülkede e, çalışamazsınız. Yani Alman oturum kartı ile İspanya'da, İspan oturum kartı ile Almanya'da direkt çalışamazsınız. Ama ne yapabilirsiniz? İspan oturum kartı olduğu için e, Almanya'da yerel makamlara, yani yabancı polise veya göç dairesine müracaat ederek siz Almanya'dan da çalışma izni veya oturma izni alıp çalışabilirsiniz. İDATA ile uğraşmazsınız. Yani Alman polisi, Alman yabancılar bürosu size şunu söylemez. Git İDATA'dan, Türkiye'den vize al gel. Çünkü sizin İspanya'dan oturum kartınız var. Çünkü sizin Schengen bölgesinden oturum kartınız olduğu için kimse sizi Türkiye'ye göndermez. Burada da şartlar var arkadaşlar. Şartları taşımanız gerekiyor. Nice, nitekim ki e, siz İDATA'ya başvuru yaptığınız zaman Türkiye üzerinde şartları taşıyorsunuz ya. Şartları taşıdığınız için size vizeye başvuruya olanak tanıyorlar ya. Aynı olay budur arkadaşlar. Sizin İspanya oturum kartınız varsa, şartları da taşıyorsanız siz e, Almanya'dan direkt gidip yabancılar büroya başvuru yapıp e, oradan da çalışma müsaadesi veya oturmaya müsaadesi alabilirsiniz. Burada sadece avantajınız ne olacak? Ortada iki yıllık kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü İDATA'ya başvuru yaparsanız iki yılı kaybediyorsunuz ve onca kişinin içinden şansınız olsun istiyorsunuz. Yani o kadar insan, Türk vatandaşı İDATA'ya Türkiye'den Almanya üzerine başvuru yapıyor ki bu artık şans işidir arkadaşlar. Sizi kabul edecek mi, etmeyecek mi, vize verecek mi, vermeyecek mi? Ama İspan oturum kartıyla bunları yaşamayacaksınız. Çünkü direkt yerinde başvuru yapacaksınız. Almanya'da başvuru yapacaksınız ve bununla bitiyor mu? Bitmiyor. İspan oturum kartınız varsa, örnek veriyorum, siz Almanya'dan rahat bir şekilde işinizi ayarlayabiliyorsunuz. Yani Türkiye'den kalkıp mail yazıyorsunuz. Beni işe alır mısınız, almaz mısınız? Akrabalarınıza, eşinize, dostunuzu arıyorsunuz ki size yardım etsin bir iş bulmaya. Bunların hiçbirine gerek kalmayacak. Çünkü Avrupa'dasınız. Kendiniz gidebilirsiniz Almanya'ya. Kendiniz iş bulabilirsiniz. Davetiyenizi alıp direkt Almanya'nın içinden de müracaat edip oturum kartı veya çalışma müsaadesi İspan oturum kartıyla alabiliyorsunuz Almanya içinde arkadaşlar. Bununla bitti mi? Bitmedi. İspan oturum kartı size Avrupa'nın tamamında serbest ulaşım hakkı da tanıyor arkadaşlar. Yani hiçbir vizeye gerek kalmadan İspan oturum kartıyla istediğiniz zaman Avrupa'ya gelebiliyorsunuz. İstediğiniz zamanda da gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım elimden geldiği kadar sizi bilgilendirdim. Kanalımıza abone olmayı, önümüzdeki videoları izlemeyi lütfen unutmayın. Elimizden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize. Görüşmek dileğiyle.